Türkmenistan'ın Avaza Ulusal Turizm Bölgesi, kadınların modern toplumdaki konumunu, fırsat eşitliğini ve insani işbirliğini odağına alan uluslararası bir konferansa ev sahipliği yaptı. Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının 30. yılına ithafen düzenlenen konferansa Gurbanguli Berdimuhamedov Çocuklara Yardım Vakfı adına Oguljahan Atabayeva başkanlık etti.
Türkmenistan'da Modern Toplumda Kadınların Rolü başlıklı uluslararası konferans düzenlendi. Avaza Ulusal Turizm Bölgesi'nde düzenlenen konferans, dünyanın farklı ülkelerinden üst düzey heyetleri bir araya getirdi. Konferansa Azerbaycan Haydar Aliyev Vakfı Başkan Yardımcısı Leyla Aliyeva, Özbekistan Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanı Saida Mirziyoyeva, Birleşmiş Milletler yetkilileri, diplomatlar ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Konferansa Gurbanguli Berdimuhamedov Çocuklara Yardım Vakfı'ndan Oguljahan Atabayeva başkanlık etti. Atabayeva konuşmasında kadınların toplumsal kalkınmadaki rolünün güçlendirilmesinin uluslararası işbirliği içinde kritik önem taşıdığını vurguladı.
Really listening to countries regarding
Bu sadece ülkelerin insan sermayesi gelişimi için değil, küresel ölçekte de büyük önem taşıyor. Kız çocuklarının eğitimi, sağlığı ve çocuklara yönelik hizmetlerin güçlendirilmesi bugünkü konferansın temel çerçevesini oluşturuyor.
500'den fazla temsilcinin hazır bulunduğu konferans boyunca sürdürülebilir kalkınma hedefleri, kadın liderliğinin güçlendirilmesi, fırsat eşitliği ve uluslararası insani girişimlerin geliştirilmesi ele alındı.
Maslahatyň esasy maksady adyndan.
Konferansın temel amacı kadın erkek hukukunun eşitliğini sağlamak ve kadınların ekonomik, sosyal ve kültürel alanlardaki etkinliğini artırmak. Bugün elde edilen başarıların her aşamasında kadınlarımızın değerli payı var.
Konferans kapsamında Türkmenistan'ın kültürel mirasını öne çıkaran bir de sergi açıldı. Etkinlikler Galkınış Binicilik Grubu'nun Ahalteke atlarıyla yaptığı muhteşem gösteriyle sona erdi.